Yaşasın! Vay canına, ne kadar da güzel bir yer. Evet, çok güzel bir yer.
Baba, daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim ben.
Teşekkür ederim baba.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gerçekten öyle. Burası çok güzel bir yer.
Anne, anne, anne. Çok fena tuvaletim geldi.
Gel Anş, seni götüreyim.
Baba çok sıkıştım, altıma yapacağım.
Bekle Anş.
Baba şimdi ne yapacağız? Baksana kapı açılmıyor.
Bekle. Çagan! Çagan! Her zaman olan yine oldu işte. Beni almak için havaalanına gitmiştir. Her zamanki gibi geç kaldı.
Peki ne yapacağız baba? Çok sıkışmış durumdayım şu anda.
Anş, yukarıda sağda.
Tamam baba.
Yaş, Çagan yedek anahtarı her zaman orada mı saklıyor?
Yok, hayır. Arpita hep oraya koyardı. Ama artık yok. Hayatım değişti. Ama Çagan burada hiçbir şeyi değiştirmedi. Her şey Arpita'nın bıraktığı gibi. Hepsi yerli yerinde. Gidelim artık. Duvar saati. Saatin durduğu zamanlarda Çagan saati düzeltiyor. Ama saatin kendisi değişmiyor. Çünkü bunu Arpita almıştı.
Hayır hayır, buna gerek yok.
Hayır hayır durun. Buna hiç gerek yok.
Hayır, gerek yok.
Hiç gerek yok buna.
Merhaba efendim. Merhaba hanımefendi. Efendim, üzgünüm. Yine onun yüzünden geç kaldık. Çok tembel.
Hemen şikayet etmeye başladın.
Gerçeği söylemeyip de ne yapacağım? Efendim, gerçek bu.
Oho, söylediğin şeyin gerçekle alakası yok. Heh.
Hala mı? Kavga mı ediyorsunuz? Zamanla değişirsiniz sanmıştım. Ama yanılmışım.
Hayır Yaş. Karı koca arasında böyle şeyler olur. Kavga değil. Bu aşkın anlamı.
Hanımefendi, bu konuda söylediklerinize katılıyorum.
Ben yemeğinizi hazırlarken siz de rahatlayın. Hadi hadi.
Hadi gidelim.
Dediklerimi hatırlıyorsun değil mi? Eski yaşımı bana geri ver kızım. Yaşım eskiden çok mutluydu. Hayat dolu bir insandı. Yemek yemeyi de çok severdi. İstediği çok şey vardı. Ama bugün tabağında yemek olup olmadığı bile umrunda değil. Onun için hiç fark etmiyor artık. Yaş'ın yüzündeki ender gülümsemeler de bizim için. Biz memnun olalım diye. Ama içinde kalbi ağlıyor biliyorum. Sonuçta ben onun annesiyim. O acı hissettiği zaman bunu anlarım. O benim evladım. Benden daha iyi onu kimse anlayamaz. Bak, benim yaşımın hayatı tıpkı bu oda gibi renksiz. Sadece, sadece sen benim yaşımın hayatına renk katabilirsin. Sevginle ona gülümsemeyi, yaşamayı ve konuşmayı öğret kızım.
Ama anne, Yaş'ın kalbinde sadece Bayan Arpita yaşıyor.
Kocanın yanında olacağına söz verdin, unuttun mu? Sen onun karısısın artık. Yaş ve onun aşkı üzerinde senin hakkın var artık kızım. Bu yüzden Yaş'ın gerçek anlamda karısı olman gerekiyor artık. Artık gerçek anlamda onun hayat arkadaşı olman gerek. Bu ilişki ancak karı koca fiziksel, zihinsel ve psikolojik olarak birbirlerine tüm sevgi ve inançla teslim olunca tamamlanabilir. Bana bir söz ver. Bir eş olarak görevlerini yerine getireceğine dair. Bana söz ver.
Sana söz veriyorum anne.
Biliyorum. Yaş'ın kalbinde kendime yer bulmam çok zor. Ama kayınvalidem, çocuklarım, ailem ve kendim için bunu başarmalıyım. Çünkü işin içine kalp girdiğinde işler zorlaşır. Mesele gönül işi ise imkansız bir şey de yoktur. O kadar. Arti şimdi tam bir bayan Yaş Sindiya olacak. Geçmişin güzel anılarını hatırladığın için kendini iyi hissediyorsun, değil mi? Ama işte bu anılar senin hayatını ele geçirdiği zaman başına bela olurlar. Çünkü anılar sadece kalbinde kalır. Asla geri gelmez. Bu yüzden bu anıları hatırladığımız her fırsatta sadece gülümse. Çünkü eğer onları içinde yaşamaya kalkarsan o zaman nefes almak bile ağır gelir. Lütfen Yaş. Lütfen bunu kendine yapma.
Teşekkür ederim anne.
Neden teşekkür ediyorsun?
Çünkü istediğimi yapmayı kabul ettin.
Aa, bu kıyafeti giydiğim için yani. Ondan teşekkür ediyorsun.
Evet.
Evet, bu elbisenin içinde çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Hadi şimdi Tatilde bile babanız hep telefonla meşgul. Bundan hiç hoşlanmadınız değil mi? Ben de hoşlanmadım.
Şimdi ne yapacağız peki?
Ne yapacağız şimdi?
Bir şey düşünmemiz gerek. Ben gidip babanızla konuşacağım. Siz de beni destekleyin.
Ne yapıyorsun?
Ben sana bir şey sormak istiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Çok kötü bir şey.
Çok kötü bir şey.
Ne yapmışım?
Buraya geldiğinden beri telefonunla, dosyalarınla meşgulsün. Bu çok kötü bir şey.
Hep telefonuyla meşgul.
Hep telefonuyla meşgul.
Evet, doğru. Bu şekilde olmaz. Telefonu bana ver hadi. Onunla ilgilenme.
Dur!
Şimdi telefonu kapatacağım. Bu kadar.
Neden onu kapattın Arti? Neler oluyor?
Olanlar ortada. Buraya tatil için geldik. Baksana. Şunların yüzlerine bak. Zavallı çocuklar çok üzülüyor. Sense burada iş görüşmesi, dosyalar, bir şeylerle uğraşıyorsun. Bunların sonu gelmiyor Yaş.
Bak Arti, önemli bir konu vardı. O yüzden meşguldüm. Telefonumu ver. Bir iş görüşmesi yapmalıyım.
Tamam. Beni asla anlamayacaksın. Telefonunu açtım. Telefonunu geri alabilirsin. Görüşmelerinle, dosyalarınla meşgul olabilirsin. Ben çocukları alıp Bhopal'e gidiyorum. Burada kalmak istemiyoruz. Sıkıldık artık. Bhopal'de daha iyiydik.
Evet, gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Doğru. Hadi çocuklar.
Arti, beni dinler misin?
Hayır Yaş. Sen bizi çok üzdün.
Evet baba, sen bizi gerçekten çok üzdün.
Evet baba, sen bizi gerçekten çok üzdün.
Arti!
Hayır Yaş. Burada kalmayacağız. Biz geri dönüyoruz.
Biz geri dönüyoruz.
Biz geri dönüyoruz.
Ben gidiyorum.
Arti. Hiçbir yere gitmiyorsun. Çocuklar da gitmiyor. Kimse bir yere gitmiyor. Üzgünüm Arti. Al telefonumu. Kapatabilirsin.
Teşekkür ederim Yaş.
Gidip çocuklarla konuşayım.
Yaş benden özür mü diledi? Harika. Babri'nin büyük annesinin formülü işe yaradı. Sessiz bilginin üstünde etkili oldu. Şimdi sen de bir haftalığına tatile çıkıyorsun. İyice dinlenirsin. Daha ne bekliyorsun? Hadi uçur salıncağı.
Nasıl?
Ne demek nasıl? Uçur diyorum.
Uçur bizi.
Uçur bizi.
Uçur ne demek?
Oo, sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Of ya, sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Of ya, sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Yağmur mevsiminde salıncak eski bir gelenektir. Yükseğe çıkarırsan uçurmuş olursun. Şimdi anladın mı?
Şimdi anladın mı?
Şimdi anladın mı?
Hadi o zaman.
Salıncağı durdurun.
Ne oldu Anş? Neden durmak istedin?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Şimdi biz sizi sallayacağız.
Ne?
Arti, kimse kalmadı. Bizi sallayamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.